Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımızın bugünkü bölümünde Çin mutfağına genel bir giriş yapacağız. Çin mutfağında birçok yöresel yemek vardır. Bunlar arasında Lu, Chuan, Yue, Min, Su, Ce, Xi'an ve Hui olmak üzere Çin'in 8 yöresel mutfağı temsil özellikleri en fazla yemeklere sahiptir. Bir mutfak çeşidinin oluşumu, onun uzun tarihi, özgün pişirme tarzı, coğrafi durumu, iklimi ve yörenin doğal kaynaklarına bağlıdır. Benzetme yapmak gerekirse, Çin'in 8 yöresel mutfağından Su ve Ce mutfakları, Yangtze Irmağı'nın güneyindeki güzel kızları, Lu ve Hui mutfakları, Çin'in kuzeyindeki güçlü erkekleri, Yue ve Min mutfakları, yakışıklı gençleri, Chuan ve Xi'an mutfakları ise aydın kişileri temsil eder. Lu olarak da bilinen Shandong mutfağı, Çin'in 8 başlıca mutfağından biridir. Kaynağı Jinan ve Jiadong olmak üzere iki yöresel mutfaktır. İştah açmak için bol yeşil soğan ve sarımsak kullanılması mutfağın başlıca özellikleridir. Meşhur yemekleri karides kızartması, haşlanmış deniz midyesi ve tatlı su balığı kızartmasıdır. Chuan da denilen Sichuan mutfağının kaynağı Chengdu ve Chongqing olmak üzere iki yerel mutfaktır. Değişik baharat ve soslarıyla ünlüdür. Fıstıklı tavuk kızartması, ayı avcı haşlaması, acı ve tatlı domuz eti haşlaması, tatlı ve biberli acı yengeç haşlaması en ünlü yemekleri arasındadır. Su olarak da bilinen Jiangsu mutfağı, Yangzhou, Suzhou ve Nanjing olmak üzere 3 yerel mutfaktan oluşur. Haşlama ve buharda pişirme bu mutfakta en çok kullanılan yöntemlerdir. Çorbanın özgün tadının korunmasına önem verilir. Tavuk suyuna soya unundan yapılan erişte, sığır ayağı kıkırdak yemeği, yengeç unundan yapılan hamur işleri en meşhur yemekler arasında yer alır. C olarak da bilinen Zhejiang mutfağı, Hangzhou, Ningbo ve Shaoxing olmak üzere 3 yerel mutfaktan oluşur. Yöresel mutfakların en meşhuru Hangzhou'dur. Zhejiang mutfağı lezzetli, yumuşak, yağsızdır. Longjing karidesi, dilenci tavuk kızartması ve sirkeli şihu balığı bu mutfağın en meşhur yemekleridir. Yue olarak bilinen Guangdong mutfağı, Guangzhou, Chaozhou ve Dongjiang olmak üzere 3 yerel mutfaktan oluşur. Yöresel mutfakların en meşhuru Guangzhou'dur. Guangdong mutfağı kızartma, haşlama ve buharda pişirme ağırlıklıdır. Tadı ise lezzetli, hafif ve gevrektir. En meşhur yemekleri yılan yemeği, yavru domuz kızartması, kavun çorbası ve tatlı ve acılı domuz eti kızartmasıdır. Xi'an olarak bilinen Hunan mutfağının özellikleri baharatlı, sirkeli, değişik acılar içermesidir.
Sirkeli ve acılı yemeğe özel olarak önem verilir. En meşhur yemekleri tatlı lotus ve soyalı balık haşlamasıdır. Min olarak bilinen Fujian mutfağı, Fuzhou, Quanzhou ve Xiamen olmak üzere 3 yöresel mutfağın bir araya gelmesinden oluşur. Fuzhou mutfağı, Fujian mutfağının ana kaynağıdır. Deniz balıkları sık sık yemek malzemesi olarak kullanılır. Şeker, acı ve tuz kullanımıyla yemeğin rengi ve lezzetine özel önem verilir. Bu mutfağın en meşhur yemekleri kar çiçekli tavuk yemeği, altın uzun ömür yemeği, portakal sulu jiaji balığı, taiji karidesi ve balık kızartmasıdır. Hui olarak bilinen Anhui mutfağı, Anhui eyaletinin güneyi, Yangtze Nehri ve Huai Nehri gibi yöresel mutfakları bir araya toplamıştır. Anhui eyaletinin güney mutfağı, Anhui mutfağının esas kaynağıdır. Domuz budu ve şeker sıkça kullanılır. Haşlama yöntemi sık kullanılır ve pişirme sıcaklığına özel önem verilir. En meşhur yemekleri su kabağı ve ördek yemeğidir. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde dün yer verdiğimiz konudan bahsetmeye devam edeceğiz. Kızı dermatit hastası olan annenin tedavi için Falun Dafa uygulamasına başvurması ile ilgili hikayesini annenin dilinden aktarmayı sürdürüyoruz. Bir gece eve geç geldiğimde kocam Çin daması oynuyordu. Kızım ertesi gün bir okul gezisine gidecekti ve babası dışarı çıkıp gezi için öğle yemeği almadığı için ağlıyordu. Ben kendisi için bunu satın alacağımı söyledim. Biz evden çıktığımızda kızımın tutumu değişti ve babasına neşeyle hoşça kal dedi. Ben ona az önce babana kızgın değil miydin? Peki neden şimdi mutlusun diye sorunca Shifu'nun bize insanlara iyi davranmamızı söylediğini hatırladım. Hatta bize iyi davranmayan kişilere karşı bile nazik olmalıyız cevabını verdi. Kızımın uygulama sayesinde kendini geliştirerek fayda elde etmiş olduğunu gördüm ve mutlu oldum. Kızım bir gün okulda öğle yemeği almak için sıradayken sınıf arkadaşı yanına gelip ondan $1 borç istemiş. Kızımın yanında o an sadece 1,25 dolar varmış. Ama o hiç tereddüt etmeden parayı sınıf arkadaşına vermiş. Sınıf arkadaşı gittikten sonra elinde kalan 25 sente bakıp 25 sentle ne satın alabilirim ki? Sanırım bir parça şeker diye düşünmüş. Daha sonra diğer sınıf arkadaşları kızımın bu iyi niyetli davranışını öğrenip onunla yiyeceklerini paylaşmaya karar vermiş. Borç alan öğrenci çok etkilenmiş ve kızımı sıkıca kucaklamış. Sana bile yetecek kadar paran yokken neden bana borç verdin diye sorunca, kızım ben kendimi düşünmedim. O anda muhtemelen benden daha fazla paraya ihtiyacın olduğunu düşündüm diye cevaplamış. Bu hikayeyi duyduktan sonra güldüm ve kızıma sarıldım. Çünkü bencillikten kurtulup ilk önce başkalarını düşünmek gerçek benliğine dönen bir yaşamın yoludur. Bir uygulayıcının vücudu DAFA uygulamaya başladığı andan itibaren sürekli olarak arındırılır.
Kızım da kısa sürede dermatit hastalarının kaçınması gereken farklı gıda türlerini yemeye başladı. Kızım artık genç ve Shifu'nun merhametli kurtarışına minnettar. O zamanlar bana Falun Gong uygulaması olmasaydı muhtemelen bugün hayatta bile olamazdım demişti. Kendime gelince eklem ağrılarım, migren sancılarım, gece terlemelerim, ritim bozukluğu ve rahim tümörlerim tamamen yok oldu. Artık herhangi bir ilaç kullanmama gerek kalmadı. Doktoruma Falun Gong uygulaması sayesinde sağlığıma kavuştuğumu söyledim. Benim için mutlu oldu ve o zaman Falun Gong uygulamaya devam etmelisin dedi. Değerli dinleyenler, programımızın son bölümünde Falun Dafa ile ALS hastalığından kurtulan Çinli adamın hikayesinden bahsedeceğiz. Lou Gehrig hastalığı olarak bilinen ölümcül bir hastalık ALS'ye dikkat çekmek için dünya çapında gerçekleştirilen Buz Kovası Meydan Okuma kampanyası çok başarılı olmuştu. Birçok kişi şu anda Dünya Sağlık Örgütü'nün 5 terminal hastalıktan biri olarak tanımladığı bu hastalığı biliyor. ALS hastalarının sadece %4'ü 10 yıldan daha uzun bir süre hayatta kalabilmekte. Çoğu genellikle belirtilerin başlamasından itibaren 3 ile 5 yıl içinde solunum yetmezliğinden ölmektedir. 1983 yılında ALS teşhisi konan Van Jiuan ve karısı tıp uzmanı, bir nörolog olan eşi Bay Van'ın hayatını kurtarmak adına dünyadaki en gelişmiş tedaviden yararlanabilmesi için Harvard Tıp Okulu'nda bir iş bulmayı başardı. 3 yıl sonra Bay Van da Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı ve aynı okulda kardiyovasküler araştırmalar üzerine çalışmaya başladı. Sevgili dinleyenler, bugünkü yayınımızı noktalıyoruz. Van Jiuan'ın hikayesine yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.